Herkese merhabalar, ben Sude Karakaş, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne mi yapacağız? Tabii ki de makyaj yapacağız. Her zamanki yaptığım gibi. Bugün sonbahar makyajlarından bir tane yapacağım. Sonbahar geldi ve ona uygun bir makyaj yapalım diye düşünüyorum. Güzel böyle makyajlar yapacağım. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi ilk önce güneş kremi kullanacağım. Çalkalıyoruz. Sonra buradan bir primer alacağım. Nerede primer'ım? Buradaymış. Primer'la güneş kremini karıştıracağım tabii ki de. Yani güneş kremi Whoop Cosmetics. Gerçekten güzel. 50 faktör sürüyorum. Elimi şöyle alıyorum. Oh, çok çıktı. Neyse. Sonra bundan birazcık sıkıyoruz. Highlighter'lı. Yani parlak şeyleri çok severim ben. Gerçekten çok severim. Şimdi karıştırıyoruz. Ah, saçlarım hemen geliyor. Bir dakika, toka tutturacağım hemen. Şöyle bozulmasınlar. Çünkü maşalı saçları seviyorum ben. Şöyle yapıyoruz. Güneş kremlerim. Aa! Dın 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 dın. Oh, çok güzel kokuyor. Gerçekten bayılıyorum bu kokuya. Vay canına. Cildim ne kadar güzel parladı. Parlattı. Birazcık daha kullanacağım. Bundan süreceğim birazcık daha. Neyse. Şimdi yaptık. Şuraya koyalım hemen. Şimdi allığımıza gelelim. Allık, göz farı süreceğiz. Fondöten süreceğiz. İlk önce allıklardan önce fondöten. Kapatıcım nerelerdesin? Şimdi buraya sıkalım. Eskiden YouTube videolarımda yapardım zaten. Öyle yapalım. Alayım biraz. Hafif sürdüm.
Evet, vay canına. Gerçekten güzel oldu. Şimdi ise hemen Beauty Blender'ımı alıyorum ve hemen yediriyoruz makyajımızı. <laughs> Şöyle duruyor. Gerçekten güzel parladım. Highlighter'ım. Highlighter'lar parlıyordu. Fazla highlighter sürmeyeceğim bugün. Şimdi göz farı süreceğiz hemen. Fırçacım buradaymış. Şimdi kahve tonlarında süreceğiz bugün. Kahve, nar çiçeği gibi bir şeyler yapmak istiyorum. Pembe de kullanacağım böyle. Hafif karıştıracağım. Şöyle yapacağız. Ve üstüne kahverengi bir göz kalemi çekeceğim. Eyeliner gibi bir şey. Eyeliner değil, göz kalemi süreceğim. Gerçekten güzel oluyor. Öyle gözleriniz daha böyle çekici duruyor. Tavsiye edebilirim. Sonbahar makyajlarına güzel olur. Ay. Fazla yapmayalım. Morarık durur sonra. Evet, güzel. Güzel. Hemen Yves Rocher'in La Framboise'li dudak lipsini süreceğim. Doğal sonbahar makyajlarınızda gerçekten bu tarz lipstickler güzel olur. Güzel oluyor yani. Ben buraya hobi olarak makyaj yapıyorum. Seviyorum makyaj yapmayı. Eğlenceli. Böyle profesyonel makyaj yapmıyorum sonuçta. Herkese bir ilham olur. Farklılık olsun diye çekip koyuyorum. Öyle. Şimdi ise maskaramızı süreceğiz. Maskara, iki çeşit maskara kullanacağım. Farmasi kullanacağım. Bunun kirpik kıvırcısı güzel olduğu için bunu kullanıyorum. Of, açamadım. <laughs> Niye açamadım? Sıkışmış. Heh, açtım. Zaten bunun kirpikleri çok güzel kıvırıyor. Gerçekten çok beğeniyorum bunu. Arasındaki farka bakın. Diğerine yapsam bu kadar olmaz. Kullanmayacağım bunu. Şimdi ise gözümün önündeki şeyi görmüyorum. <laughs> Evet, Farmasi'nin allığını süreceğim. Çok güzel. Kırıldı bu bu arada. Nasıl kırmayı beceriyorum. Her şeyi kırıyorum bu hayatta. Ya bir tane kırmadığım bir şey olsun. Vay canına. Gerçekten seviyorum bu allığın rengini. Çok soft duruyor. Şimdi bir de buraya süreceğiz. Ups. Düşme.
Gerçekten güzel oldu. Şimdi ise highlighter show. <laughs> Highlighter, highlighter, highlighter. Ops. Ta-ta-tam. Şunu şöyle yapalım. Tamam. Dın dın dın. Dın dın. Saçımızı salıyoruz tabii ki de, olmazsa olmazımız. Vay canına, wow. Umarım beğenmişsinizdir. Makyajım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki makyaj videolarımda görüşürüz. Birazcık kısa mı oldu ne? Neyse, daha fazla konuşacağız başka videolarda. Görüşmek üzere. Öpüyorum sizi.
How wonderful, how wonderful would it be?